Hoş geldin Ayşecik.
Hoş bulduk.
Eteğini bir düzelt. Ha.
Nasılsınız Gülşah Hanım?
İyiyim. Şimdi Türkan Şoray çıkmış.
Söyleyebilir miyim?
Kartal Tibet'le buluşacak.
Kime benzediğini söyleyebilir miyim?
Değil mi?
Söyle.
Hani aklınıza canlanacaktır. Olivia Newton-John, John Travolta, Grease.
Evet. Evet.
Grease.
Grease, evet.
<laughs> Grease yani.
Aynen.
O filmden bilir misin? İzledin mi? İzle.
İzlemişimdir belki ama.
Aha da bu. <laughs>
Yani çok çok bu çok büyük bir klasiktir yani o
Değişiklik olsun istedim.
Evet.
film.
Grease'le Jennifer'ı nasıl bilmem?
Lütfen izleyin.
Ah.
Grease demedi mi?
Nereye gidiyorsun?
Ben İzmir'deyim.
Evet, oradaki bir kitap fuarına.
Öncelikle buradan İzmirlilere sevgi ve selamlar gönderelim.
Evet, İzmir'e selamlar.
Oradaki sevenlerine bir öpücük.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Sanat Sokak'ta etkinliğine katılıyorum. Oradayım. İşte resim var, müzik var, tiyatro var, hepsi var sokakta. Böyle bir gezeceğim.
Dön bakalım böyle. Ne güzel. Emel inşallah böyle devam edersin.
<laughs> İnşallah.
Beğendim seni.
Çok teşekkür ederim.
Tişörtün ters giymen hoşuma gitti. Tabii ki böyle bir şey buldun herhalde. Onu öyle kombin ettin.
Evet.
Yoksa bunun hakkı böyle penye değil de daha şifon ya da şöyle çok ince tril bir hani jorjet bir kumaş olabilir.
Böyle uygun olacağını düşündüm. Triko.
Evet.
Veya ipekli bir şey olabilir. Onun hakkı odur aslında. Ama tabii ki sen kombinini yapmak için böyle bir şeyle gelmişsin. İnci küpeler çok doğru. Çanta çok doğru. Lacivert ayakkabı. Kullandığın çorabın rengi çok güzel. Yani Emel şaşırtıyorsun beni. <laughs> Hele dün buradan gittim.
Dün de çok iyiydi.
Biz hatta Kemal'le de konuşuyorduk.
Beraber gittik.
Beraber gittik.
<laughs>
Ve şunu konuştuk ya, Emel neydi öyle falan olduk yani.
Çok teşekkür ederim.
Şak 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 yani attın tokatları geçtin.
Bugüne kadarki en şık halindi dün. Ya biz böyle ağzımız açık kaldı.
Evet. Yani doya doya modanın da en şık kombinlerinden biriydi yani.
Biriydi, evet. Yani sayılır.
Evet yani 3 tane 4 tane kombin varsa biri seninkiydi.
Demek ki
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar.
mağazacısının yarışmaya <laughs> katılması gerekiyormuş.
Evet bak Emel'e yaradı.
Emel gaza geldi.
Emel'e bir gaz lazımmış.
<laughs> Şok şok şok.
Bana şans mı getirdin?
Emel gaza geldi.
Ben hep gazdaydım zaten de.
Gazla çalışıyordun zaten.
Rölantideydin canım, gazda değil.
Burada bir şey oldu sana. Dün bir şey olmuştu yani. Bugün de devamı geldi.
Evet.
Suyla ne oldu bugün ya bağırış çağrışlar?
Of, suyun her zamanki halleri Seray Hanım.
Öf ne?
Her zamanki bana yürümeleri.
Niye yürüdü?
Dünün hırsını çıkaramamış herhalde, benden çıkarmaya çalışıyor ama ben tabii kendisini kale almadığım için hiçbir zaman.
Alakası yok. Ben dün Emel puan almadan bile üzgündüm.
Dünün hırsını çıkardın nereden düşünüyorsun?
Çünkü ben iyi puanlar aldığım zaman su her zaman böyledir.
Neyi bahane ediyor peki?
Ağlar, sızlar, işte bir şey kendini göstermeye çalışır falan.
Evet.
Her zaman böyle.
Ne yaptın Su?
5 aydır böyle.
Sen dün kaç puan almıştın Su? 3 puan almıştın.
O da 15 almıştı.
Ne zaman Su düşük puan alsa çok feci ağlar zaten bir, ama
Evet, evet, evet.
Zaten.
dün senin 15 puan almış olman, tam puan almış olman onu biraz daha sinirlerini bozmuş olabilir.
Aynen.
Kemal Bey ama o almadan önce, o puanlamadan önce ben ağlıyordum.
Ama o kadar bozmuş ki Kemal Bey.
Onun daha puanını vermemiştiniz.
Kemal Bey o kadar bozmuş ki size bile bugün yağdırdı, yağdırdı, yağdırdı.
Bir dakika Emel. Ne?
Hiç hoşlanmıyorum Emel'den, nefret ediyorum.
Ay ben sana bayılıyorum ya.
Onu görmeyi tahammül
Bize bilmediğimiz bir şey söyle.
Görmeyi tahammül edemediğin için mi bağırıştınız?
sevmiyorum. Bütün kelimeleri itici geliyor.
Ay ben sana bayılıyorum, ölüyorum ya.
Bana bir net olay verin çocuklar. Ben onu sevmiyorum.
Net bir şey yok.
O benim puanımı bilmem ne yaptı diye insanlar car car bağırmaz yani.
Emel zaten her zaman beni kıskandı der yani. Su beni kıskandığı için.
Of, suyu kale almıyorum.
Aslında burada sen beni kıskanırsın genelde, gidip kuliste ağzına yastık bastırırsın.
Gerçekten mi? Ay tabii kuliste yastık bastırıyormuşum ağzıma.
Yani bu şimdi buradaki bu moda yarışı tamam eyvallah geriyor sizi. Puanlar, kolyeler bilmem neler. Ama bu kayıt bittiği anda böyle arkadaşlıklar var aralarınızda bazı insanların arasında.
Evet.
Fakat Su'yla senin yıldızın bir türlü barışmıyor. İkinize de soruyorum soruyu. Bunun altında herhangi başka bir şey var mı?
Yok, genel olarak
Mesela
Suyun saygısızlığı tabii ki altında yatan her zamanki saygısız davranışları.
hoşlanmıyorum. Ben doğruları söylemeyen insanlardan hoşlanmam.
Betül'ü paylaşamıyor olabilir misiniz? Sen çünkü Betül'e bir samimiyet gösteriyordun geçen hafta.
Asla hayır, hiç alakası yok. Hiç alakası yok Betül'le falan.
Su da ona çok yakın.
Yok yok, alakası.
Geçenlerde mesela ben yayını izlerken çiçek desen şıklığında pek bir kikir diyordunuz ikiniz. Çok eğleniyordunuz.
Evet, değişken ruh hali var.
Yani ben bir insandan hoşlanmıyorsam özel hayatımda mesafe koyarım. Hiçbir şekilde muhatap olmam. Hayalettir, yok sayarım onu, görmem. Ama siz alışverişte kikir diyorsunuz, eğleniyorsunuz. Birbirinize şakalar yapıyorsunuz. Ah hayatım bu kızlar daha çiçeğin ne olduğunu bile bilmiyor diye espriler yapıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim Kemal Bey.
Sonra birden her şey 180 derece değişiyor.
Emel saçma sapan şeyler söylediği için.
Kılıçlar kuşanılıyor, kalkanlar ellere alınıyor. Bir şey çıkıyor içinizden, bir canavar çıkıyor yani.
Ben her zaman mesafeyi koymaya çalışıyorum ama ardından Su mutlaka gelip konuşmaya çalışıyor.
Her
Sonrasında tekrar bana saldırıyor.
gerçekten mümkün değil böyle bir şey.
Tekrar böyle oluyor.
Biz sürekli zaten
Atıyorsun topu geri geliyor. Atıyorsun topu geri geliyor.
ediyoruz arkada. Ben Emel'i harikasın mı dedim biraz önce arkada.
Arka tarafta çok farklısınız. Kamera önüne gelince bir anda her şey değişiyor.
Emel de genelde biliyorsun.
Yapan burada sadece sensin. Bak şimdi ben susmuşum burada.
Her şey değişiyor. Her şey
Emel
Salon kadını çizgimden
değişiyor.
hiçbir zaman doğruları söylemez ya kendi hayatıyla
çıkmayıp
Canım o hiçbir
ilgili.
diye
zaman doğruları
Arkada bari
bekliyorum.
söylemeyen biri varsa o da sensin, ben değil.
doğruları söylesin diye ben bekliyorum mesela. Orada nasılsa kamera yok, doğruları söyleyebilirsin. Kendin gibi davranabilirsin.
Seni kameraya çekeceğim. Seni kameraya çekeceğim.
Biz seni çekeceğiz.
Dikkat et bundan sonra yaptığın
Ben seni
Tamam,
hareketleri
çekeceğim.
tamam.
göstereceğim.
Çekin, çekin birbirinizi kameraya.
Çekeceğim.
Verin bize de
Zaten
Gerçekten.
kullanalım. İzleyici görsün hepsini.
etrafları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kamera dolu hayatım.
Yok, boş zamanlarında yani diyoruz yani kameralar yok ki çekin birbirinizi bize kayıtlarla gelin
Boş anlarını diyorsun. Hı.
Yok.
izleyiciye de gösterelim o zaman.
Ah, bana bunu yaptıracaklar artık. O hak da
Lütfen
Herkes peşimde demişsin çünkü
geldi.
yapsana.
kameralar durduğu an Emel'in öyle bir lafı var.
Evet.
Hepsi benim peşimde dolaşıyorlar demiş.
Evet.
Konuşuyorlar benimle gayet iyiler ama kamera açılınca Bir anda değişiyorlar.
Kameralar kapanınca Emel'in peşinde mi dolaşıyorsunuz kızlar?
Hayır tabii ki. Hiçbir şekilde hayır.
Hayır tabii ki.
Niye burada böyle yapıyorsunuz, orada öyle?
Emel sabahtan beri
Şimdi
Benim her zaman bir
Zenan'ın peşinde koşup
Seray Hanım,
mesafem var,
lütfen benimle konuşun.
ben bunu neden söylediğini sormak istiyorum.
koyamıyorlar onlar.
Sen böyle bir şey olmayan bir şeyi neden söylüyorsun?
Canım olmayan şeyleri siz söylersiniz, sonra benim üstüme
Ben senin peşinden beni de
Seray Hanım hiçbir
atarsınız.
katıyorsun.
zaman doğruları söylemiyor. Kameralar kapandıktan sonra diyoruz ki Emel biraz kendini rahat bırak.
Hiçbir zaman doğruları söylemeyen sizsiniz.
Gerçek hayatın gibi davran artık. Kamera karşısında değiliz. Ama bunu yapmadığı için ben de ondan nefret ediyorum.
Canım gerçek hayatın gibi davranmayan tek isim sensin.
Daha
Çocuklar nefret söylemleri olmasın.
daha az,
Ben sevmiyorum.
Sevmiyor olabilirsin.
Bakın Seray Hanım, insanları
Sevmiyorum.
Yapmayın öyle kelimeleri.
daha çok seviyeli kelimeler
aşağılayarak konuşmak
Evet.
kullanalım lütfen.
yapıyor.
Öyle iyi kelimeler değil
Peki.
Ben hiçbir
Mesela
bunlar.
zaman insanları aşağılayarak konuşmam.
Kendisinden hoşlanmıyorum diyebilirsin.
Aynı şeyi sabahtan beri bana söylüyor.
Çok büyük duygular bunlar. İnsan birini sever ve nefret eder. Nefret de çok şiddetli bir duygudur ve bunun altı boş değildir. Yani sevdiğin insandan nefret edersin.
Ne yaptı? Seni aldattı mı? Sevgilin mi? Bilmem ne, ne var yani?
Süpersiniz Kemal Bey.
Sana bir
Yani
Emel biraz
zarar mı verdi?
psikolojide bu böyle.
Süpersiniz, aynen öyle.
önce diyordu ya ben seviyeli tartışırım diye. Aynı nefret cümlelerini Emel de sabahtan bana sarf ediyordu.
Birisi size Seray Hanım sürekli bağırsa senden nefret ediyorum. Ben de senden nefret ediyorum der geçersiniz yani.
Tamam Emel. Tamam Emel.
Bence bu kelimeyi bakın, bu kelimeler hoş kelimeler değil.
Çünkü laf yetmiyor, laf yetmiyor. Aynen öyle.
Sağlık var, hastalık var, bir sürü şey var. Yani insanların birbirine bence bu nefret söylemlerini ben kendi adıma burada iyi karşılamıyorum. Sizler de yetişkin insanlarsınız. Hoşlanmayabilirsiniz, ona göre mesafede durursunuz. Sen ne diyordun Betül?
bugün de bir şey oldu. Hep böyle aşağılayarak konuşuyor. Yok benim evimde temizlik, ütümü yapan ayrı, şunu yapan ayrı, bunu yapan ayrı.
Bana bu şekilde yaklaşımlarla beni anlatamazsın.
Hep böyle konuşuyor. İnsan böyle şey oluyor.
Ya ben kimseyi asla aşağılamam.
İnanmadığı bir şeyi dinlerken böyle tartışma çıkıyor yani.
Her zaman. Sen şu anda bile bakışlarınla öylesin.
İstem dışı.
Canım bakışlarım sana dik geliyorsa bilemem.
Yanımızda konuşuyor Seray Hanım.
Sen zamanında jüriye de öyle bakmış insansın.
Bu benim tavrım ve tarzım.
Şimdi burada kıvırma.
Senin için ben bunu değiştiremem duruşumu. Ya da bir başkası için.
Zamanında jüriye de öyle konuşmuş insansın.
Kameralar
Ama siz
Şöyle
açılınca ben nezaketliyim.
değiştirebiliyorsunuz.
bir algı var arkadaşlar dışarıdan. Evet, Emel böyle yukarıdan bakıyor. Sen çok şımarıksın.
Evet.
Sündüz hanımefendi.
Ben
Sen hafif esereklisin. Herkes bunu biliyor. Hani inişlerin çıkışların çok hızlı geçişlerin var. Mira ile ilgili daha böyle bir kulağıma çalınan bir şey yok.
çözemedim.
Zaten Hanzade ile çok özür diliyorum ismi.
Zenan.
Zenan'la ilgili daha fikirler çok oluşmamış. Ama şimdi o kibirli ve yukarıdan bakıyor ki bunu ben defalarca dile getirdim geçmişte. Ama onun gerçekten duruşu öyle. Sen de şımarık ağlayan birisisin mesela insanların gözünde. Ne yapalım o zaman?
Zaten ben bunu kabul ediyorum ama Emel
Ne
Kemal Bey
böyle diyor.
yapalım?
kim?
Ben yukarıdan bakıyorum, yukarıdan bakıyorum ama diyor ki ben nezaketli olduğum için sadece.
Ben yukarıdan bakmıyorum. Asla kibirli de değilim. Benim böyle bir duruşum var ve değişmiyor. En başından beri, programın en başından beri de oturuyorsam böyle oturuyorum, duruyorsam
Ama kibirli gözüküyorsun.
Sonra geliyorlar buraya yarışmacılar.
böyle duruyorum.
Mesela Ha,
Zena.
Sahte ilişkileri sevmiyorum.
Zenan.
Zenan.
İsim özürlüyüm, çok özür diliyorum. Öğrenirim birkaç güne. Zenan mesela buraya gelmeden önce senden hoşlanmazken buraya gelip seni tanıyınca bir kanı kaynamış sana, değil mi?
Değişiyor.
Evet.
Emel'den hoşlanmayıp buraya gelip de Emel'den hoşlanan yarışmacılarımız da oldu. Emel'i sevip de sonra buraya gelip Emel'den hoşlanmayan yarışmacılarımız da oldu. Aynısı sana da oldu, Betül'e de oldu, Sündüz'e de oldu. Herkese oldu. Şimdi insanların ön yargıları üzerinden birbirinizi eleştirmeyin. Çünkü hepimizde ön yargı var, olumlu veya olumsuz. Birini tanımadan seversin, bu olumlu bir ön yargıdır. Tanımadan sevmezsin, bu olumsuz bir ön yargıdır. Burada siz artık birbirinizin ciğerini biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Bir de yarışmadayız Kemal Bey.
Evet. Ben Emel'in ciğerini...
Burada bir stres var, yarışma şeyi var.
Emel'in bir tek kusuru var.
Bu ben mıç mıç sevmiyorum sahte ilişkileri.
O da her kelimesi iğneleyici. Her kelimesi tahrik edici.
Ben sahte arkadaşlıkları sevmiyorum.
Biliyorum.
O yüzden insanın sinirini zıplatıyor, hoplatıyor.
Tahrik olma o zaman.
Bak Mira ne yapmış? Ne olduğu gibi kabul ettim diyor.
Aynen.
Siz de onu deneyin bence bir hafta.
Hayır, kimseyi değiştiremezsiniz arkadaşlar. Olduğu gibi kabul edeceksiniz.
Ben kabul etmişim.
Zaten değişseydi 23 haftada değişirdi.
Yani olduğu gibi kabul edin. Öyleyse öyle.
E yani hala o zaman ne didişiyorsunuz?
Ya Kemal Bey, insanları aşağılıyorsun diyor. Kimi aşağılamışım? Ne yapmışım yani?
Bir bakışlarında var o. Sen farkında olmasan bile Emel'ciğim.
Tamam ama bakın ben bakışlarıma ayna tutamam. Eğer kızdırıyorsa bakıyorumdur yani. Ama ben asla kimseyi
Sen şu anda konuşurken bile öyle
Sen
Emel
konuşuyorsun.
aşağılamam.
zamanında bir
şöyle bir bakışım var. Sefiller der gibi bakışım var.
jüriyle bile bu konuda tartışmaya düştüğün zamanlar
Evet, tam olarak.
Ama ne yapabilirim yani?
oldu. Kontrol etmeye çalış.
Tamam ama sürekli aynayla mı gezeyim Kemal
Yani.
Ay bir şey söyleyeceğim Kemal.
Bey?
Kontrol etsin. Dün giymiş o güzelim kıyafeti bir ara çat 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 bağırıyordu. Emel dedim içimden. O kıyafeti, o bağırış yakışmıyor.
Sürekli bunların yüzünden bir savunma halindeyim.
Bak bugünküne de yakışmıyor. Sen dolayısıyla kıyafetlerin ruhuna girsen yeter. 2 gündür çok iyi geliyorsun.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Hemen yorumumu yapayım. Gayet güzel görünüyorsun. Dön bir kendi etrafında arkadan bakalım. Gayet hoş duruyorsun. Olduğundan ince duruyor musun? Durmuyorsun ama <laughs> zaten <laughs> durmuyor hayatım, ne yapayım? Ya beli biraz daha belki sıksaydın daha mı iyi dururdu?
Eteğin tabii formundan dolayı evet.
Formundan dolayı.
Bakayım.
Ama senin bacakların ince, kolların ince.
Bol aslında.
Dolayısıyla onları öne çıkarmışsın. Gayet hoş duruyor. Belini biraz daha sıksaydın daha ince durabilirdin diye düşünüyorum.
Şöyle.
Evet, değil mi? Bak daha inceliyor şu. Beli bol eteğinin.
Hı hı, bir tık.
Ha, bu benim puan keseceğim bir şey değil. Gayet hoş görünüyorsun. Çok iyi kombinin.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun. Böyle devam et de Emel.
Bu hafta kolye gelsin artık, sıkıldım.
Yani böyle devam et.
Senin pazartesi salıların, çarşambaların iyidir Emel.
O işler cumaya kadar belli olmuyor.
<laughs> Ya Kemal Bey öyle demeyin.
Emel Newton-John.
Öyle demeyin.
Şimdi perşembelere dikkat et.
<laughs> Evet.
Hep gerçekten şöyle burun farkıyla kaçırıyorsun kolyeyi.
Evet.
Hep, her zaman. Potaya düşsen de yine potadaki en yüksek puanı sen olduğun için kurtuluyorsun.
Evet.
Bir böyle nasıl anlatsam, İyi giderken sen diyorsun ki nasılsa iyi gidiyorum ben. Bugün de öyle demişsin. Bu her hafta olduğu gibi çok iddialıyım. Genel olarak kombinlerim çok beğeniliyor. Daha ikinci gündeyiz, sakin ol.
Evet. Evet öyle oluyor işte bir günde <laughs> tek.
Yani bunu beğenip beğenmeyeceğimizi bilmiyordun bile.
Evet.
Evet beğendik. Ben çok beğendim. Çok bir kere pin-up dönem 50'ler havası var, 60'lar havası var.
Çok teşekkür ederim. 50'ler 60'lar evet. <laughs>
Bütün akış güzel. Evet belin daha dar olabilirdi. Tişörtü ters giymeni sevdim. Sırt dekoltesi yaratmışsın. Bu puantiyeli dönem elbisesini, kafandaki bandını o penye beyaz tişörtle snob etmeni sevdim. Ayakkabıların neden olmasın. Çantan neden olmasın. Beyaz bir çanta bile daha şık durabilirdi. Ama kötü görünmüyorsun. Beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Gülşah çevirsin.
5.
Çok teşekkür ederim.
5.
Teşekkürler.
Nazar değmez inşallah. 5.
Teşekkür ederim. <laughs>
2 gündür tam puanlar. Emel yerini alıyoruz.